Ne olmuş? Ne yapıyorsunuz ya? Sizlerin kaza videolarını incelememi isterseniz kırmızı kulak business at gmail nokta com mail adresinden videolarınızı bana gönderebilirsiniz. Bufflarımız satışa çıktı biliyorsunuz. Yay! Ee, gördüğünüz fiyat dört yüz doksan lira. Kargo dahil ücreti. Fakat şöyle bir soru geldi bana. Dediler ki toplu alım yapacaksak neden bir kere kargo gelecek, biz beş kere kargo ödeyelim? Çok mantıklı, biz onu hiç düşünmedik. O yüzden onu sistemsel olarak halledene kadar toplu alım yapmak isteyenler bana yazsınlar Instagram'dan. Ben onlara bir kod vereceğim. Kargo parasını o kodla düşeceğiz. Sistemi otomatik hale getirene kadar en azından bu şekilde hareket etmiş oluruz. Peki nereden alacağız? Bundan sonraki her videonun açıklama kısmında Kırmızı Kulak Store'un linkini bulabileceksiniz. En başa diye koyacağım böyle. Bufflar çok güzeller, çok kaliteliler. Yani çok eski bir firma. Türkiye'de ondan daha iyi buff üreten birisini ben bilmiyorum. Ki benim kendi alışveriş yaptığım zamanlarda da her zaman birinci önceliğim sürdürülebilirliktir. Sürdürülebilirlik. Kurban abi, benim iki bin on altıda aldığım arabada şurada bir tane hırkam var. Bu sonraki videolarda çokça görürsünüz. <laughs> Hatta uzun zamandır takip ediyorsunuz, illa görmüşsünüzdür. Abi iki bin on altıda aldığım arabada fotoğrafım var benim o hırkayla. Şu bir tane şeyim var ya, kurt resmi olan bir tane siyah bir tişörtüm var. Onu şöyle söyleyeyim. sekizinci sınıfa giderken ki dershane hocamla dışarıda karşılaşıp aa tişörtün ne güzelmiş dediğini hatırlıyorum o tişört için. otuz yaşındayım ben. Sürdürülebilirlik benim için her zaman birinci plandadır. O yüzden size de öyle şeyler çıkartmaya, yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla uzun süre kullanabileceğiniz bir şey çıkarttık ortaya. Umarım beğenirsiniz. Yeni modellerde bakalım bu işler güzel giderse çıkarırız. Neden olmasın? Let's go! <coughs> Boğazımı temizledim de. Oo, hızlı. Ay ne oluyor? Gazı kapatıyorsun, açıyorsun, frene gidiyorsun. Tatsız. Bir örnek vereceğim ama e, inanılmaz pahalı pantolonum görünmesin diye ayağa kalkmak istemiyorum. Şimdi yürürken yürümeden hemen evvel kafanı çeviriyorsun ve dönüyorsun ya. Motosiklette de hemen hemen aynı şey var. Fakat motosikletin şuradan aşağısının Dönmek için zamana ihtiyacı var. O yüzden motosiklete en başta dönmesi için bir komut veriyorsun ya, işte kontra veriyorsun, bakıyorsun, kıçınla itiyorsun, bir şey yapıyorsun. Motosikletin dönene kadar müdahale etmemen lazım ona. Dönüşünü tamamlasın. Şöyle bir şey oluyor. Yine yürümekten örnek vereceğim. Bak. Pantolonum. Uzun zamandır bir donla video çekeyim dedim ya. Kalkacağım tuttu ayağa. Yürürken kafanı çevirdin. Sonrasında vücudun dönüyor ya. Bak bu dönüş esnasında vücuduna herhangi bir müdahalen yok değil mi? Motosiklet dönerken motosiklete işte gaz açmak, gaz kapatmak, fren yapmak, biraz daha kontra vermek vesaire hareketleri şuna çıkıyor bak. Kafam burada, vücudun dönerken şuradan birinin ittiğini düşün. Buradan birinin ittiğini düşün. Arkamdan birinin ittiğini düşün. Şu dönüş pürüzsüzlüğünü kaybediyor değil mi? O işte bu. Ki bunların en etkisizi kontradır. Çünkü birazcık daha kontra vermek rahatsız etmez motosikletin çok dönüşünü. Ani kesinlikle değil. Gibi. Buradaki düşme sebebim o mu? Değil. O zaman niye anlattım ben bunları? Yeri geldi çünkü. Buradaki düşme sebebi bana sorarsanız yol kenarındaki bir şey olabilir. Tam göremiyorum, bilmiyorum. Ee, ki zaten birazcık da karanlık. Yol kenarındaki toz toprak olabilir. Çünkü hızınız arttıkça tutuşunuz da haliyle azalıyor ya. Böyle çok basit bir matematik bu. Asfalt çok sel ama eğer ki yol kenarında bir şey yoksa viraj A B S'si denilen şeyin ne işe yaradığını öğrenmiş oluyorsun. <laughs> Şimdi açığa gidiyor ya. Burada ön fren uyguluyor. Hızı gördün mü bak, yüz ikiden doksan yediye düştü. Şey doksan beşe, doksan üç. Şu gidonun kaykılması ön lastiğin tutuşu kaybettiği anlamına geliyor. E, ön lastik tutuşu neden kaybediyor? Sen zaten yatarak tutuşunu azaltmış bir lastiğin üzerine ağırlık yüklemeye çalışıyorsun. Tutuşu az olan lastiğin üzerindeki ağırlık fazla geldiği zaman o lastik o yolu tutamıyor. Bir de virajda olduğu için, yani yatık olduğu için, açılı olduğu için ben böyle yorumladım. Ki olan da muhtemelen o.
Ablacım sen
Manyak mısın ya? Ni, ni? <laughs> Dur odaklanamadım. Abi şu videoları editlerken aralarına bir S mi koysam acaba? Manyak mısın? Ama sen de birazcık götlük yapmışsın bak. Kıçına kadar girilip insanların korna çalınmaz acı. Çalınmaz. Buraya kadar girdiysen ilk videonun başladığı yerdeyken korna çalabilirdin. Buraya kadar, çünkü onlar yine yoldaydı. Birden spawn olmadılar buraya. Buraya kadar giriyorsan o insanların geçmesine müsaade etmişsin demek aslında bu. Yazılı olmayan kurallar diye bir tabir vardır ya. Ama buraya kadar gidip <laughs> Diye korna.
Manyak mısın ya? Ne
Ablacım sen de arkana bir sağına soluna bir bakmıyorsun. Benlik manyak bir şey yok.
Gerizekalı.
Yola bakmadan çıkıyorsun.
Gerizekalı. Abla birini seslendirdi mi? Eski sevgilim miydi lan o?
Ben mi suçluyum?
Evet sen suçlusun.
Sen baktın, bakmadığın için suçlu değilsin yani. Ben suçluyum.
Evet sen suçlusun.
Tamam.
Görmüyor musun yoldan?
Tamam. Tamam abla. Aynen.
Senin tek kabahatin kıç, kıçlarına kadar giriyorsun diyeceğim, kelime oyunu yapıyorum sadece. Hayır. Diplerine kadar girip korna çalmak. Daha önce söylediğim şu önünüzü görme mevzusu aslında birazcık bu. Şöyle ki bu kadar dibine girip arkasını göremediğim bir aracın bu kadar dibine girip sollamaya çalışırsan bunu görememen çok normal değil mi? Ya daha hızlı olsan, bir şeylerin temelinin doğru olması lazım ki olası yanlışları kolay eleyebilin. Senin buradaki yegane hatan daha buradayken, daha buradayken şeridin soluna soluna devam ediyor olman. Önünde böyle bir araç varken. Ha bak, en sol şeridin solunda gidiyorsun şu an. Niye? Kamyonun solundan mı geçeceksin? Ha? Ha, ge- ha ge- geç mi? Ne bok yiyorsun peki burada? Gibi. Öz eleştiri güzel bir şey. Buraya geçtin. Buradan orayı nasıl göreceksin abi? Gerek yok. Önünüzü rahat görebileceğiniz pozisyonlarda durun. Bu ne la sünnet ışığı? Yağmur, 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 yağmur. Geç gördü. Geç gördü. Araçtaki... Yuh, ben bu ben bu arabayı görmeyeli yirmi sene oldu be. Araçtaki arkadaşın evet motosikleti görmemek gibi bir olayı var. Görse bu şekilde yola atlamaz. Algıda seçicilik diyorum ya bak, daha buradan sinyali yanıyor o adamın. Bak. Ne, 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 ne yap- Sık gelir misin buraya? Daha burada sinyali yanıyor. O, o çıktı, o gidiyor. Varsayıyorsun şu anda. Seni gördüğünü. Aa, ben bu Deadpool'dan almıştım. Benimkini çalmışlar. Sen mi çaldın lan? Benim M T diye taktım bunu, yarım günde çaldılar ya. Neyse. Sen varsayamazsın. Bir motosiklet sürücüsü herhangi bir şeyi varsayamaz. Ölürsün, ölürsün. Ama niye ölürsün? Görmüşler lan beni.
Sen kimsin ki? Trafikte kendinize böyle bakacaksınız. Motosiklet sürüyorsanız. Sen kimsin ki? Tır mısın sen? Ne bu ego? Gör, görecek tabii. Aa, Allah korusun. Bizim benim Deadpool. Ya abi. Ayağa kalkmak zorundayım. Yani bakmayın lan. Bunu da sonradan almıştım. Yemedi yapıştırmak. Güzel olmuş. Geçmiş olsun. Sinyalini vermiş çıkıyor baba adam. Ya, uğraşmaman güzel olmuş ama. Hmm. Çok amatörce, çok. Çok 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 çok. Ve kafa kafaya bir çarpışma bir motosikletlinin kazanamayacağı yegane savaştır. Angry Birds'ü bildin mi? Uçarsın motordan. Bunu gördüğün anda anında fren yapıp kırmızı arabanın arkasına geçeceksin. Anında. Bak sen ne yapıyorsun. Freni tutmuyor da olabilir. Çünkü bir şey yaptığını görüyorum. Bir fren yapmaya çalıştığını görüyorum ama en azından niyet var diyebileceğim <laughs> bir şey değil bu. Bu traf- olası bir trafik kazası bu. Ama niyeti iyi. Olmaz. Anında motosikletinizin avantajını, dezavantajını, freninin nasıl tuttuğunu, ne mesafede durduğunu bol bol pratik yapıp öğreneceksiniz. Motosikletinizin ne yapıp ne yapamayacağını kestireceksiniz bu tarz durumlarda kaldığınız zaman. Ki motosikletinizin vermeniz gereken e, reaksiyon zamanına yetişemeyebilirsiniz. Beyniniz sizin yerinize halleder onu. Yeter ki siz yeterince pratik yapın. Yeterince fren pratiği yapın. Yeterince engel kaç pratiği yapın ki sizden önce beyniniz, kas hafızanız ne yapacağını biliyor olsun. Şöyle söylesem abartmam. Sadece yavaş olduğunuz için hayattasın. Öyle söyleyeyim. Allah göstermesin. O neydi lan? <laughs>
İşte ön frenin yararları ama.
Kanka çok da fren yapamadın ama. <laughs> Eyvallah. Ama güvenlik kamerası görüntüsü. Bir de yüklenmeleri falan da var bak. <laughs> Öküz. Öküz. Şu çok enteresan bir olay. Yani bizim memlekette ben trafikte, ben on sekiz yaşımdan beri trafikteyim. Bizim memlekette şu sorun ne zaman çözülür ben dahi kestiremiyorum. Şu bir yola çıkacak, tali yoldan ana yola dahil olacak. Şeridin yarısına kadar çıkıp duruyor ya. Öyle biriyle böyle biriyle karşılaş, tamam mı? <laughs> Bak geçecek ol onun yarısını kapattığı şeritten. Şöyle bir tavır görürsün bak. Be, peze... Ya oğlum yolun yarısını kapatmışsın, nereye geç? O kadar normal ki onun için. Trafik, bak envai çeşit şey gördük değil mi? Trafikte benim en şaşırdığım şeylerden birisi budur. Bu tavır. Geç. Yaz. R S iki yüz. Hmm. Islak yerler. Hmm. Ya abi atmayın şunları bana. Niye başıboş o hayvanın ya? Ya bu videoya işte çok hızlı gidiyorsun falan diyenler olacaktır. Gitmiyor abi. Realist olalım. Gitmiyor da çok da ani çıktı ya. Ha, hayır, hayır. O ne yapıyor ya? Hayvan oğlu hayvan. İçeriden giriyorsun baba. Dur. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu biliyor musun? Bir tartışma olur, kavga olur, bir şey olur. Bir taraf gider. Küçük olan taraf şey yapar ya. Onun gibi bir şey oldu bu. <laughs> Ya bıraktın. Gazını da kestin. Adam geçti. Bu ne? Niye? Niye? <laughs> Tatlı bir uyarı. Bunlar da çok büyük tehlike arz ediyor da. Yolda bir şeyler satanlar.
Baba e, bu arabalarla ilgili şey diyorum ya, önünüzü açık tutun. Olabildiğince hemen kaçın arabanın arkasından. Motosikletlinin yanından geçerken de abi altınızda var, kurban olayım. Ne kadar çevik bir araç olduğunu görebiliyorsunuz, biliyorsunuz. Bu kadar dibinden geçilmez motosikletin. Geçilmez, uyarılır geçilirken. Korna çalınır, selektör atılır. Aynadan sana bakıyor mu bir bakılır. İkisini de yap. Görmemiş olabilir, aynadan duysun. Benim gibi bangır bangır müzik dinliyorsa, hoş ben her türlü görürüm. Birisinin bana selektör atmasına gerek yok da. Çünkü sürekli şeyim açık. Dalgın olmamaya çalışıyorum. yüzde doksan sekizinde en azından. Bir motosikletin bu kadar silme yanından geçilmez baba. Geçilmez. Bak mesela videoda ne olacağını bilmiyorum ya. Beni inanılmaz rahatsız etti. Bu kadar dibinden geçiyor olması. Bu ne abi? O eleman e, slalom yapıyor olabilir. Sen o adamın o şeritte kalacağını, dümdüz gideceğini varsayıyor olabilirsin. Motosiklet üzerinde varsayamazsın. Yapamazsın bunu yahu. Varsayımlarla sürülebilecek bir araç değil bu. Sonucu çok ağır olur. yüz elli ile gidiyorsun. Orada bir bariyer bir şey olsa, bir araba olsa. Ya hepsini bir kenara bırak. Yol kenarına beton böyle şeyler döşüyorlar ya. Bırakıyorlar daha doğrusu. Döşüyorlar demek yanlış olur. Ne denir onlara bilmiyorum. Bildin ama şöyle gelir altı şöyle uzun. O olsa bak böyle duruyordun şu an. Anlatabildim mi? Yani şu sensen bö- böyle duruyordun şu an. Bir de Allah aşkına motosiklet araba fark etmez. İnsanların sağından bu kadar umursamazca geçmeyin. İnsanlar sola bakmaya daha eğilimlidir. Motosiklet üzerinde de, araba içinde de, hele arabada. Şoför solda ya. Burası daha yakın. Araba süren var aranız. Bir, bir düşün bakalım hangi aynaya daha çok bakıyorsun. Bir, bir sadece dur, dur bir düşün. Bir de şöyle de bir durum var. Dönüşler hep sağda mesela. İşte burada dönüş, mesela şu binaya gideceksin sağda. İleride bir yola gireceksin sağda. İnsanlar o yüzden sağdan muazzam hareketli, onu tehlikeye sokabilecek bir şey beklemez. Trafiğin akışından dolayı. Zamanla öğreniliyor bu. Farkında olup olmamandan bahsetmiyorum. Bilinç altından gelen bir şeyden bahsediyorum. İnsanlar, insanların sağ tarafta olan şeylere, sol tarafta o trafikte, sol tarafta olan şeylerden daha pasiftir tepkileri. Beyni daha pasif kalır sağ tarafa karşı. Bunu gözeterek hareket edin. Bu hızdayken dokunması yeter zaten. Koruma takozuna takıldı herhalde. Çok geçmiş olsun.
Bu biraz olası bir şey ama ya. Buna tamam e, öyle diyelim böyle diyelim falan filan da bu olması olası bir şey. Bir de baba e, bu Hero X-Pulse olduğu için söyleyeceğim. O a, kayma hissiyatını gördün değil mi? Bende de Hero X-Pulse var. Arka A B S'si yok zaten bu motosikletin ve arkası cidden kayıyor. Hele ıslakta. La, muazzam lastiklerle geliyor. Orası çok ayrı. Tutuşunu ben çok beğeniyorum. Bundan önemlisi bütün Hero X-Pulse kullanıcılarına bir sözüm var. Hero X-Pulse'un freninde şöyle bir problem var. Bir, şu elcik var ya. Bu elciğiniz fazla sıkılmış olabilir. Onu bir gevşetin. Ön fren manetinin tepkisine bakın. Gevşetin ya da çıkarın. Bir bakın bakalım daha rahat fren yapabiliyor musunuz? Bu bir. İkincisi, bu motosikletin ön freni, üzülerek söylüyorum, iki parmak sıkılabilecek bir ön fren değil. Naim olmanız lazım. Yani, baba ben bu kolla yettiremiyorum. İki parmak. Gücüm yeterli gelmiyor. Çok nefret ediyorum inan. Üç parmakla kullanmaktan. Çünkü gidona olan bağlantım inanılmaz zayıflıyor ve bu beni rahatsız ediyor. Ben her zaman, hele ki yeni modern bisikletlerde, birazcık iyi motosikletlerde iki parmak hayli hayli yetecektir ki bir öğrencimde C B R beş yüz ar- arar değil mi yeni olan? Baba böyle fren yapman lazım. Üç parmak kullanalım bunda freni. Bütün bu söylediklerim konuyla ne alakası var dersen elli ile gidiyor. Üç parmak sıkıyor olsa bu freni, burada başladı ya, durur. Durur. Freni kötü değil. Sıkması çok zor. <laughs> Çok geçmiş olsun. Bu arada bu benim yaptırdığım bir pratiktir. Onun için de ayrıca tebrik ederim. Yani iki nokta belirlerim. Hadi söylemiş olayım. İki nokta belirlerim. Burada fren yapmaya başlar öğrenci. Burada bir duba daha vardır. O dubada frenin yeterli gelmeyeceğini anlar. Şurada da bir çizgim vardır. O çizginin yanından, yani buradan geldi. Fren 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 fren. Aa, freni bıraktı, engel kaç yaptı. Gerçek hayattan bir alıştırmadır. Al sana gerçek hayat. Fren. Uygulama güzel. Fren sadece yetersiz kaldı. O da dediğim gibi. Çok kötü görüntü.
Okey. Bu da çok kötü görüntü. Baba bak. Silüet görüyorum ileride. Bak ben şunu insan zannediyorum mesela. Yoldan karşıdan karşıya geçen biri zannediyorum şunu. Ne olduğunu bilmiyorum. Bak şimdi dur, dur bakalım. Motormuş. <laughs> Yani görüntü kötü, bana video atmayın. Kameranız o kadar çekiyordur ama bu kadar çeken bir kamera kullanan şu anda yoktur diye tahmin ediyorum. dört yüz seksen p falan bu. Belki o kadar bile değil yani. iki bin yirmi beşte Allah canımı alsın, karşıdan karşıya geçen yaya zannettim ben onu. Güzel görüntü atın ki sağlıklı bir şeyler söyleyebileyim. Aa! Ben her tünelden çıktığımda böyle hissediyorum. Fren. Ha? Tünelden çok hızlı çıktı da birden arabaların yavaş... Çünkü batçıklar da bir kör dönüştür aslında. Dikine virajdır. Tünelden hızlı geldi. Bak geliyor. Aynen bunların yavaşladığını gördü. Frene asıldı. Motorluyu buraya sıkıştırdı. Bu eleman bariyerlere çarpıp ölse ne yapacaksın? Ha? Alacağım mı onun vebalini? At! Ne güzel iş ya. Valla. Benim bir salaklığım var. Ben bir salaklık yapıyorum. Saçma sapan araba kullanıyorum. Bilgisiz bilgisiz. Gözüme gelen güneş var. Batçığın çıkışında gözlerim kamaşmış. Ne olduğunu görmüyorum. Çıkıyorum oradan. Önüm boş diye dikine bir virajdan, batçık çıkışından lambır lambır da gaz açıyorum. Sonra trafik duruyor. Trafik duruyormuş daha doğrusu. Fren yapamayacağım. Ne yapayım? Lan arabaya mı çarpsam? Yo şu, şu motorluyu öldürürüz ya. Ha. Çok da yatmıyorsun zaten bizim memlekette.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kafasını...
Çok haklı. Çok haklı.
Ya sen öldürmeye mi çalışıyorsun beni ya? Sabah sabah derdin ne ya? Ya öyle mi gelinir? Battı çıktıdan öyle mi çıkılır? Altın oldu bezdirdin beni. Ya.
Haklı.
Düştük biraz video sonu. En kötü kazan öyle olsun diyelim. Bayağı bayanlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. E, buff'lara ulaşmak için yeni çıkardığımız uzun süreli kullanabileceğiniz her renkte e, bir modeli de olan, farklı tarzı modelleri de olan buff'larımıza aşağıdaki açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Açıklama linkini gerizekalı. Aşağıdaki açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Kırmızı Kulak Store'u ziyaret edin. Eğer toplu alım yapmak istiyorsanız, eşinize dostunuzu almak istiyorsunuzdur. Çok beğenmişsinizdir. Farklı farklı renkleri olsun istiyorsunuzdur ki ben öyle yapıyorum. Bak şu mesela bir tanesi. Bu bahsettiğim modellerden birisi. Daha önce de göstermiştim. Yine göstermiş olayım. Esve ve destini Sevmi kavmetini Will esve ya ili murra. Esve ya ili murra demişken bu benim yayındaki e, abone bildirim sesim. E, Kick yayınlarına da bekleriz sizi efendim. Buyurunuz geliniz, biz çok eğleniyoruz. Hakikaten eğleniyoruz. Laf olsun diye söylemiyorum. Kick nokta com slash kırmızı kulak. İzlemesi de ücretsizdir. Dahil olması da, sohbete katılması da ücretsizdir. Gelin. Orada olmanız benim için çok önemli. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. See ya. S ve ya ili murra.